Videomuza hoş geldiniz. Survivor bu senede reyting rekorları kırmaya devam ediyor. Bu videomuzda sizlere Survivor 2020 yarışmacılarının memleketlerini derledik. Böyle videoların devamı için videomuzu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler dileriz. Survivor 2020 yarışmacısı Nisa Bölükbaşı'nın memleketi Çekya'nın başkenti Prag'tır. Survivor 2020 yarışmacısı Sercan Yıldırım'ın memleketi Bursa'dır. Survivor 2020 yarışmacısı Aycan Yanaş, Almanya'nın Nürnberg şehrinde dünyaya gelmiştir. Aslen ise İzmirlidir. Survivor 2020 yarışmacısı Barış Murat Yağcı'nın memleketi İzmir'dir. Survivor 2020 yarışmacısı Tayfun Erdoğan Bursa'da dünyaya gelmiştir. Baba tarafı Diyarbakırlıdır. Survivor 2020 yarışmacısı Berkan Karabulut İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Ailesi aslen Yugoslavya göçmenidir. Survivor 2020 yarışmacısı Ardahan Uskanbaş'ın memleketi Adana'dır. Survivor 2020 yarışmacısı Elif Yıldırım Gören'in memleketi Bursa'dır. Survivor 2020 yarışmacısı Parviz Abdullayev'in memleketi Azerbaycan'dır. Survivor 2020 yarışmacısı Cemal Can Cansever'in memleketi İzmir'dir. Survivor 2020 yarışmacısı Tuğba Melis Türk Bulgaristan'da doğmuştur. Baba tarafı Azerbaycan kökenlidir. Survivor 2020 yarışmacısı Yasin Obuz'un memleketi Diyarbakır'dır. Survivor 2020 yarışmacısı Evrim Keklik'in memleketi Çankırı'dır. Survivor 2020 yarışmacısı Mert Öcal'ın memleketi İstanbul'dur. Survivor 2020 yarışmacısı Meryem Kasap'ın memleketi Trabzon'dur. Survivor 2020 yarışmacısı Ersin Korkut'un memleketi Hakkari'dir. Survivor 2020 yarışmacısı İrem Akın'ın memleketi Kastamonu'dur. Survivor 2020 yarışmacısı Erman Altıkardeş'in memleketi İzmir'dir. Survivor 2020 yarışmacısı Uğur Pektaş'ın memleketi İstanbul'dur.
Survivor 2020 yarışmacısı Yunus Emre Özden'in memleketi İstanbul'dur. Survivor 2020 yarışmacısı Fatma Günaydın'ın memleketi Erzurum'dur. Survivor 2020 yarışmacısı Derya Can Gökçe'nin memleketi Çanakkale'dir. Survivor 2020 yarışmacısı Ezgi Hocaoğlu'nun memleketi İstanbul'dur. Survivor 2020 yarışmacısı Şaziye İvegin Üner'in memleketi Tokat'tır. Survivor 2020 yarışmacısı Aşkın Burçe Tunay'ın memleketi İstanbul'dur. Survivor 2020 yarışmacısı Burak Yurdugör'ün memleketi Batman'dır. Survivor 2020 yarışmacısı Makbule Karabudak'ın memleketi İstanbul'dur. Survivor 2020 yarışmacısı Ceyhun Uzun çocukken ailesiyle İngiltere'ye taşınmıştır. Memleketi bilinmemektedir. Survivor 2020 yarışmacısı Gizem Birdan'ın memleketi İstanbul'dur. Videomuz bu kadardı. Siz de düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Böyle videoların devamı için videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.